Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine çok lezzetli ve pratik bir tarifle geldim. Malzemelerim 3 tane yumurta, 2 su bardağı pirinç, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı su ve 1 yemek kaşığı tuz. Çok az malzememiz var gördüğünüz gibi. Hemen tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, pirinçlerimi yıkadım, tencereye aldım. Üzerine bir bardak su ve bir bardak sütü ilave edeceğim ve pirinçler suyunu çekene kadar kaynatacağım. Böyle biraz yumuşayınca altını kapatacağız. Biraz ılınmasını bekleyeceğiz. Evet, pirincim pişti. Biraz da ılınmaya bıraktım. Şimdi derin bir kaseye aktaracağım. Ve hemen üzerine 3 tane yumurtamı kırıyorum. Ve bir blender yardımıyla iyice robottan geçiriyorum. Ve üzerine tuzunu da ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, şöyle yanıma elimi bulamak için biraz sıvı yağ alıyorum. Biraz da galeta unum var. Şimdi hemen elime iyice sıvı yağ sürüp iyice galeta ununa bulayıp şu şekilde tabağımıza diziyoruz. Evet arkadaşlar, tavama biraz yağ aldım. Bir su bardağından biraz fazla yağ aldım tavaya ve iyice ısıttım. Şimdi köftelerimi kızartacağım.
Arkalı önlü iyice kızarttığım köftelerimi şimdi yağlı kağıt serdiğim bir tabağa alıyorum ki fazla yağını alsın diye. Evet arkadaşlar, nefis pirinç köftelerim hazır. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Tadı çok güzel oldu. Eğer isterseniz siz içine baharat da ilave edebilirsiniz. Tadı çok güzel oldu. Kesinlikle çocuklar da çok sevecek. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Bizi eğer isterseniz Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.